Ya. Uyurken duymazsın. Zaten duysan uyanırsın. Maşallah gök gürültüsü gibisin.
Hadi yat uyu, yat yat.
Haluk. Haluk.
Vay. Ne?
Ya horluyorsun, uyuyamıyorum.
Ya sen uyuyamıyorsun diye ben de mi uyuyamayacağım? Dürtüp durma beni ya. Yat uyu hadi. Ya horlamıyorum.
Horlamandan bütün gece gözümü kırpmadım Haluk.
Asıl ben bütün gece gözümü kırpmadım ama uyandırıp durdun.
Ya matkap gibi sesler çıkarıyordun. Komşular kapıya şikayete gelecek diye korktum vallahi. Yani ne bu saatte tadilat mı yapıyorsunuz, gece yapacağınıza gündüz yapın deseler hiç şaşırmazdım.
Vallahi bizim Hüseyin de çok fena horluyor Meltem Hanım. Sanırsınız ki deprem oluyor. Kandilli rasathanesi gelip bir ölçse 7,5 şiddetinde çıkar vallahi.
Ha.
Her şeyin gürültülü.
Ülen hap kadar yerden dünya kadar para istiyorlar be. Seni bir şey söyleyeyim mi Babizele? Biz bu İstanbul'da dükkan mükkan bulamayacağız, haberin olsun.
Canım illa kendi bütçemize göre bir şeyler bulacağız elbet. Ana.
Va va, bütçemizi görürdü bu eva.
Nerede var? Burada mı var?
100 numarada, büyük küçük fark etmez 1 lira.
Böyle kafam yastıktan böyle kaymıştır falan, böyle yastık alçak gelmiştir. Çünkü normalde horlamam ben.
Bütün horlayanların ortak noktası budur zaten. Hiçbiri horladığını kabul etmez.
Doktora görünmen lazım Haluk. Doktora. Yani son zamanlarda çok sıklaştı horlamaların.
Niye? Uyuyamayan sensin. Ben değilim ki, sen görmen lazım.
Gitme Haluk. Sen doktora falan gitme. Tıbbın senin için yapabileceği hiçbir şey yok zaten.
İyi.
Vallahi aynen öyle. Tıbbın Hüseyin için de yapabileceği hiçbir şey yok.
Ne var? Ben burada bir tane dükkan buldum bak. Bak be buna.
Bakayım. Oo, burası çok uzak. İstanbul bile sayılmaz. Neredeyse Bulgar sınırı.
Olmaz diyorsun yani.
Canım Bulgarlara denizli usulü fistan satacaksan olur.
Şuraya bak hele. 20 metrekare dükkana 750 gayme istiyorlar.
Allah Allah, adam sahibi değil mi? İstediği kadar iste.
Para da benim değil mi? İstediğim kadar vermem işte, vermem.
Hadi hadi, ara bakayım ara.
Ara ara ara. Ulan aramı motor ettin beni be.
Ne haber? Selamünaleyküm Haluk abi.
Merhaba abi.
Aleykümselam. Hayırdır?
Bit ilacı lazım mı Haluk abi?
Ne yapacağım oğlum ben bit ilacını?
Okullarda salgın var Haluk abi. Sosyete biti. Birkaç gün sonra hiçbir eczanede bulamayabilirsin.
Bulsan bile yüzünü kızartıp isteyemezsin ki Haluk abi. Rezil olursun vallahi.
Bence at bir kenara bulunsun Haluk abi. Yarın öbür gün ne olacağı belli olmaz. Hizmeti ayağına getirdik.
Oğlum siz manyak mısınız? Bir gün bitlenirim diye ilaç mı stoklayacağım?
Öyle deme abi. Malum Orçun size bu aralar çok sık gidip geliyor.
Ya Orçun da bitlendiyse abi?
Ki bitlenme ihtimali çok yüksek.
Ya Orçun'un kafasındaki kötü niyetli bitler senin kafana zıplarsa?
Ki zıplama ihtimali çok yüksek.
112 sıhhi imdat, 110 yangın ihbar, 155 polis imdat. Şimdi kapatalım bakalım. 112 yangın ihbar. Yok ya, yangın değildi, neydi? Polis miydi, neydi? Dilimin ucunda ama. Öf. Yok yok söyleyemeyeceğim, ben unuttum. Bakıyorum bir daha. Şuraya oturayım da öyle bakayım. Heh. 112 sıhhi imdat, 110 yangın ihbar, 155 polis imdat. Tüh sana Emine. 3 tane şey ezberleyemedim vallahi. Bakalım akşam Haluk Bey sözlüğe kaldırınca ne yapacağım? 112 sıhhi imdat, 110 yangın ihbar, 155 polis imdat. Hadi bismillah. 112 polis imdat. Üf, gene olmadı ya. Öf, olmadı işte.
Ben şurada azıcık uyusam. Çok uykum var.
E ne oldu, uyumadın mı dün gece?
Haluk yüzünden uyumadım.
Niye?
Horluyor. Öyle bir horluyor ki yani sen duysan yatak odasında mutfak robotu çalışıyor zannedersin.
Ya hadi işinize gücünüze bakın ya. Hadi alın bit ilacınızı da gidin. İşim gücüm var benim ya.
Yasemin kardeş, sen bir ilacı ister misin?
Aa, ne yapacağım ayol ben bit ilacını?
Ben de olmaz demeyin Yasemin Hanım. Bit bu. Kimin başına geleceği belli olmaz.
Hem de sosyete biti. Sen sosyetiksin ya, sana da gelebilir. O bakımdan yani.
Ay yok, siz kesin kafayı yediniz.
Biz değil ama bit denen bu şahsiyetsiz mahlukat kimin başına gelirse onun kafasını yiyor. Kanını emiyor, kanını.
Ay istemiyorum dedim, anlatamıyorum. Bir rahat bırakın beni.
Bir paket verelim be Yasemin kardeş.
Hüseyin, Şükrü. Biraz sonra camdan atacağım size ha.
Sana diyor.
İkinize de diyorum.
Gidiyoruz ama 2 gün sonra bize bitlendim diye gelme Haluk abi. Ya Şükrü, bize bit ilacı lazım. Nereden buluruz deme.
Şükrü dışarı!
İyi dediniz yani.
Sen işine bak.
Sıkıldım ben anneanne. Ev okuldan da sıkıcı.
Ne yapayım evladım, kafanda bitlerle gönderemezdik herhalde seni okula. Arkadaşlarına da geçer.
Çıkıp dolaşalım biraz. Belki abinin kafeye gidelim. Kafamdaki hayvanlar bile sıkıldı da evde oturmaktan.
Yo, oraya gidince hamburger diye tutturuyorsun. Ondan sonra annenle ben kavga ediyoruz. Hadi seyret biraz daha. Bak rahat rahat seyrediyorsun işte.
Selamun aleyküm Yakup.
Aleykümselam Tayyar abi. Hoş geldin. Hayırdır bugün satış yok mu?
Ya bu zabıta Mesut göz açtırmaz. Bugün kendime izin verdim.
Ya Tayyar abi hem herkesi tanıyorum diyorsun ama bir zabıta Mesut'la baş edemiyorsun. Yok mu yüksek mevkilerde kankaların?
Tayyar abi, Muammer Kaddafi'yi de tanıdığını söylüyorlar.
En yakın arkadaşım olur.
Ah be Tayyar abi. Sok işte tanıdıklarından birini devreye, bitirsin şu zabıta Mesut'un işini. Yoksa bizi yiyor musun? Onu tanıyorum, bunu tanıyorum diye.
Ha be susak ağızlı. Bak bakalım şu telefon rehberine. Kimler yazılı?
Yasemin, Çetinoğlu ailesi yazıp yazıcıdan çıkışını alsana ama küçük olsun, kapı zilinin üzerine yapıştıracağım.
Tamam, peki.
Şu feministlerin dilinden kurtulalım artık. Ulan Haluk yazsa ne olacak, Çetinoğlu ailesi yazsa ne olacak?
Ya eskiden böyle horlamazdı. Bu son zamanlarda çok arttı. Acaba bir hastalığın falan mı belirtisi?
Bence bir doktora gidin Meltem. Her şey olabilir.
Ay, horladığını kabul etmiyor ki, bir etse. Horlamam ben. O kadar hırıltı kedide de olur deyip duruyor. Kedi ki ne kedi. Sanki aslan kükrüyor evin içinde.
İstediğiniz şeyi yaptım Haluk Bey.
Hah. Çetinoğlu ailesi güzel. Şimdi bunlardan birini böyle makasla kes, zilin içine girecek şekle sok, tamam mı? Beni uğraştırma şimdi, hadi kes onun bir tanesini.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Evdeki hakimiyetin sona eriyor galiba.
Ne demek şimdi bu?
Hayır yani burada Çetinoğlu ailesi yazıyor ya, adınız yazmayacak yani. Hani böyle daha demokratik diye düşündüm.
Yani işine bak sen, hadi. Allah Allah.
Ben orada yapayım.
Mahsun Kırmızıgül, Metin Şentürk, Muammer Kaddafi, Müslüm Gürses, Müjde Ar.
Bunların hepsini tanıyor musun sen Tayyar abi?
Tanımasam telefona isimlerini yazar mıyım ben?
Aha, Sezen Aksu arıyor.
Ver şunu. Efendim minik serçem, söyle bülbülüm.
Babacığım akşam gelirken ekmekle kıyma al diyecektim.
Emrin olur sultanım. Başka bir şey ister misin?
Ha, unutmadan bir de yoğurt.
Olur minik kuşum. Gelirken getiririm.
Sağ ol babacığım.